Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırlarsanız burada en son bu masada oturduğumuzda ikimiz bilgisayarın sistemini yükseltiyorduk. Bilgisayarın sistemini yükseltirken de videonun kapanışına geçerken bir sponsor aradığımızı belirtmiştik ve mikrofona ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Sanırım bu en mutlu olduğumuz videolardan bir tanesi, çünkü arkadaşlar
Aradığımız sponsoru bulduk.
evet, daha doğrusu o bizi buldu. <laughs> Evet arkadaşlar bir tane e, sponsor bulduk ama şöyle bir şey.
Evet.
E, şimdi burada kutu açılım videosu yapacağız ama şunu belirtmemizi istedi e, sponsorumuz. Arkadaşlar e, kesinlikle biz e, şey söylemiştik. Zaten o videonun kesitini de koyacağız buraya, izlemişsinizdir. Bilmiyorum yani arkadaşlar, buradan çağrı yapalım. <laughs> Belki hani şey yapanlarınız olur.
Hediye edenleriniz
Sponsor, evet. Sponsor olmak isteyenleriniz olur. Sponsor ol, kabul ediyoruz arkadaşlar. Mikrofon verirseniz size e, evet oturup pazarlığını yapıp reklamınızı yaparız.
severek kullanırız.
İşletme sahipleri için de geçerli bu dediğim. Bize sadece iki tane yaka mikrofonu kablosuz lazım.
<laughs> Başka bir şey var mı?
<laughs> E, oturup reklamını yaparız pazarlığını yaptıktan sonra diye ama e, kendisi kesinlikle isminin açıklanmasını istemedi. E, buradan sadece anonim olarak gönderirim ben size dedi. Biz de kabul ettik. Böyle bir şey. Yani herhangi bir karşılık bizden istemedi. Siz videolarınızı yapmaya devam edin. Daha kaliteli içerikler üretin diye ben size bunu gönderiyorum diyerek gönderdi. Yani böyle oldu.
Evet.
Gerçekten hepinizin huzurunda teşekkür ediyoruz binlerce kez.
Evet, gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kesesine bereket olsun inşallah.
İnşallah. Evet. Ee, ve e, arkadaşlar kutuyu açacağız şimdi ama bir şey e, hatırlatmak isteriz. Bu kutunun üzerinde yazan banttaki internet sitesi, e, firma isimleri falan kesinlikle bize sponsor değildir. Bunu kişisel olarak satın alınıp gönderilmiş bir şey bu. O yüzden e, mikrofonun markası da burada yazan markalarda e, bize sponsor değildir.
Hadi artık açalım. Çok merak ediyorum.
Evet. İlk açılışı sen yap bakalım.
Tam diğer tarafta sen yapalım.
Tamam. Hadi. Kesmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kesmiyor. Tamam. Bir tane hurmaya kandık.
Buyur.
Evet. Burayı da ben açayım hemen. Yırtılıyor herhalde.
Yok, mecbur. Bakalım.
Evet. Besmeleyle açalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bunu kargodan bu şekilde geldi. İlk kez sizin huzurunuzda biz açıyoruz. Yani bunu
İnşallah salatalık reis gibi olmayız.
daha önceden açmadık.
İçini görebiliyor musunuz?
Ta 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 tam. Arkadaşlar söylediklerinizi geri alıyoruz. Komple karton doldurup göndermişler.
<laughs> Gerçekten dur bakayım. Ay üzüm patladı.
Hayır hayır, şakaydı arkadaşlar. Bu bir şaka. Ee, hasar almasın diye böyle kutuları kesmiş, koymuş içine sağ olsun.
Çok korktum birden.
Evet, sen oradan çek, ben buradan.
Yo, yo, al al kutu gitti.
Hadi bakalım. Ta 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 tam. Aa, bir tane daha fiş çıktı içinden. Evet.
Şuraya koyalım.
Kutumuzu koyalım. Buyur. İncele bakalım. Resimde göründüğü gibi şeyi.
Dur. Hadi o zaman açalım bakalım.
Tamam. Bıçakla keselim istiyorsan, hiç uğraşmayalım burada.
Tamam.
Bu bize Gaziantep'ten geldi arkadaşlar. Evet, öyle bir çanta çıktı.
Açıyorum.
Burada da işte şeyi çıktı. Evet, yine bizim yüzümüzle işimiz olmadığı için <laughs> masaya odakladık. Evet, açılış yap bakalım.
Açıyorum o zaman.
Bu taşıma çantasıymış arkadaşlar. Esila açarken şunu da göstereyim. Böyle bir fiş çıkıyor içinden. İngilizce e, kullanım kılavuzu çıkıyor. Böyle.
İşte.
Vay.
Çok güzel.
Mükemmel. Bu çanta arkadaşlar. Buna koyup taşıyoruz.
Nasıl çık çık. Bismillah.
Şöyle.
Evet oldu.
Klipsi var.
Yakaya mı tutturacağız bunu?
Yakaya ya da şeye istersen bu aynen, yo yo öyle değil.
Şöyle mesela.
Bunun herhalde kablosu yeterse eğer bu arka cebine falan koyabilirsin.
Hmm.
Televizyon programı gibi. Arkadaşlar iki tane bu e, bunların ikisi verici, şu da alıcısı, kablosuz demiştik zaten. Markası bu ama hani dediğim gibi firma bize sponsor değil. Bunu e, kişisel olarak para verilip satın alınmış bir şey bu. O yüzden hani sponsorun ismini vermeyi çok isterdik ama kendisi özellikle belirtti. Dediğimiz gibi ismimi okumayın diye.
Evet. Şu an şaşkınlıkla bunlara bakıyorum.
Şimdi bunlar şey herhalde, bu açalım tanıtalım hemen.
Hmm. Biz de bilmiyoruz. Birlikte tanıyalım. Onlar takalım.
Ben birazcık araştırma yaptım. Arkadaşlar şimdi şu mikrofon bunlar. Bak bunlar mikrofon.
Tamam. Şunlar da kafaları.
Mikrofonun kafaları, evet, onu da şöyle takılıyor. Dönerek geçiyor.
Takıyor mu şimdi?
Tak bakalım, bir kuralım bakalım ya.
Şey, aynen biraz daha geçiyor sanki o ya.
Böyle mi? Bilemedim şimdi.
Şöyle bükerek mi? Biraz zor geçiyor.
Yo, bir kere geçti de daha gitmiyor sanki.
Daha gitmiyorsa o kadardır. Evet evet o kadar. Burasına klipsi takılacak çünkü. Bunlar çevre gürültüsünü engellemesi açısından şey. Bak kablo yeterince uzun. Bunu biz arka cebimize koyarız. Görünmez mesela. Bu ee, telefon.
Telefon mu?
Evet. Burada zaten smartphone yazıyor. Burada da mikrofon yazıyor. Yani şu kısmını line out çıkışına büyük ihtimalle biz bunu kitapçığını okuyacağız. Hiç bilmiyoruz nasıl çalıştığını. Bunu da telefona takacağız.
Hı hı.
Bunu da işte telefonun üstüne bir yerine sabitleyeceğiz. Bu yani bizim kulaklık girişine bunu takmış olacağız. Bu böyle bir kablo. Evet. Burayı yakaya klipsini de takalım. Bunların içinde şöyle bir şey çıktı. Bu şey için arkadaşlar.
Tripod için.
Tripod için ya da bu fotoğraf makinelerinin üstüne bunu sabitlemek için.
Doğrudur, bilmiyorum ben.
Şöyle bu klipsi buradan çıkıyor ama nasıl çıkıyor şu an bilmiyorum. Bunu buraya sabitliyorsun. Bunu da fotoğraf makinesinin üstüne sabitliyorsun.
Ha, anladım.
Şey kısmına. Ee, ben biraz araştırma yaptım da çok bilgimiz yok arkadaşlar. Yanlış bilgilendirmeyelim. Dediğim gibi bu bir tanıtım videosu değil. Kutu açılım videosu. Bunlar klipsleri.
Ne kadar güzel poşeti.
Arkadaşlar bunlar e, kullanıcı yorumlarını okuduğum kadarıyla biraz alacak ya da almış arkadaşlar varsa şu klipsler biraz hassasmış.
Hmm,
Evet. Kırılabiliyormuş şu kısmı. Bu da şeye geçiyor. Bak şunu bir. Bu da şuraya geçiyormuş. Şöyle. Hı hı. Bak bunu böyle yakana takıyorsun.
anladım.
Mikrofonu. Bunu da işte şey yapıyorsun.
Bu da, bunu da tak istersen.
Ha, onu da takalım.
Poşetleri çok güzel.
E, küçük küçük poşete koymuşlar. Bu taşıma çantası. Yani bu e, biz araştırıyorduk dediğimiz gibi geçen videoda. Yani bilgisayar videosunda ama şeydi. Çoğu kişi taşıma çantasından müzdaripti. Yani ondan şikayet ediyordu. Bunun çantasıyla beraber gelmesi çok iyi bir şey. Yani bunu elimizde götürmeyeceğiz. Mesela düşünsene.
Hmm,
Bak burada çantasının fermuarı falan var.
evet.
Bunun içerisinde de işte bataryaydı, pildi.
Dur şöyle bir git.
Şuraya koyabiliriz. Arkadaşlar bu arada bunlar pille çalışıyor. Şarjlı değil. Bunu da taktım.
Tamam.
Bunu da buraya takıyoruz. Bu da arkadaşlar bu az önceki kabloya çok benziyor ama farklı. Bu fotoğraf makinesine takılıyormuş. İzlediğim kadarıyla. Biz bunu kullanmayacağız. Çünkü biz telefonla çekimlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu kadar. Kutu açılımı buydu. Kutusu çok şık bu arada.
Evet, gerçekten çok güzel.
Evet, bir düşüncelerini alalım.
Bak mesela ağırlığı falan kırk yedi gram ağırlığı varmış.
Çok güzel, çok hafif. Hiç hafif, yani hiç ağır değil, çok hafif bir şey.
Hı hı.
Yani evet, çok güzel. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar bunların, evet, gerçekten çok mutlu olduk.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Bu mutluluğu sizinle paylaşmak istedik.
Aynen öyle.
O yüzden böyle bir video çekiyoruz.
Şurayı böyle mi açılacak?
Ora evet öyle açılıyor. Şeyden bahsedelim biraz, onu söylemedik.
Ha, iki pil.
Eşleşmek için şu iki tuşa basılı tutuyormuşsunuz. Yani kitapçığını biz okumadık, daha okuyacağız ama burada sanırım öyle yazıyor. Pair eşleşme anlamında. Burada herhalde sanıyorum ses ayarlarını yapıyoruz. Aç kapa düğmesi. Başka da tuş yok.
Bunda da var.
Evet, aynısı bunda da var.
Aç kapa.
Aç kapa ve herhalde eşleşme düğmesi. Bir de bunların hepsi aynı arkadaşlar. Şimdi nasıl verici mi alıcı mı? Bak şeyleri de aynı. Anlayacağız. Burada yazıyor zaten. Bu verici arkadaşlar. Bu da alıcı, receiver alıcı anlamına gelir. Buraya yazmışlar. Çünkü aynı. Ama en büyük handikapı pilli olması.
Burada pil yeri.
Evet, iki tane üç A pil, yani Türk deyimiyle ince kalem pille çalışıyormuş. Ben burada pilli olduğunu bildiğim için daha kargomuz gelmeden buna, e, pil aldım. Şarjlı pil. Şöyle altı tane, iki tane, iki tane, iki tane diye takarız, bunları kullanırız. Şimdi videodan sonra zaten denemelerini biz bunu yaparız bir dahaki haftaya kadar. En iyi ses ayarını bulana kadar <clears throat> uğraşırız deneme çekimlerinde falan.
Uğraşırız. Ki eminim ki, e, bu video ki yani bunun çektiği en kötü ses bile normal videolarımızdaki sesten çok daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Aynen.
O yüzden artık sesle ilgili bir sıkıntı çekmeyeceğiz. En büyük sıkıntıyı bilmiyorum. İzlediyseniz bilirsiniz. Girlevik Şelalesi'nde çekmiştik.
Aynen. Hiç şey yok.
Hem aşırı derecede yorulmuştuk ama yorulduğumuza değmemişti. Çünkü suyun sesinden kendi sesimiz hiç yoktu.
Hiç.
Bir de Samet onunla uğraşıp altyazı eklemişti. Onu da çok aramıştık yani bunu. Evet, sonunda geldi. Gerçekten buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun diyelim.
Tekrar evet teşekkür ederiz.
İnşallah güzel videolar yapabiliriz.
Özellikle arkadaşlar ona dikkat ettim. Bu mikrofonun öyle bir özelliği varmış. Yani mesela yanında akan bir şelale olsa dahi sesini net bir şekilde iletebiliyormuş, aktarabiliyormuş.
Ki bunu deneriz de yani. Bunu dışarıda da deneriz.
Deneriz tabii ki de biz bu aynen öyle.
Arabaların yanında da deneriz.
Şu anda hani tarih yirmi sekiz Ocak Perşembe.
yirmi sekiz Ocak.
Henüz hani bizim daha şey, en son şey videomuz yayınlandı. Yani bunu videoyu çektiğimiz tarihte bizim Ergan Dağı videomuz yayınlandı.
Evet.
Kar vlogu yayınlandı. Diğer video yayınlanmak üzere üç gün sonra. Yani bunu, e, sizin izlediğiniz tarihten on gün önce falan biz bunu çekimini yaptık. Bu on gün sürede zaten, e, deneme için ve yeni bir içerik üretmek için, çekim yapmak için gayet yeterli bence.
Hı hı.
Yani inşallah memnun kalırız ki bence kalacağız gibi geliyor.
Ben de eminim ya. İşte bu kadar sanırım.
Evet, işlem bu kadar. Başka bir şey yok. Kutudan herhangi bir şey çıkmadı. Garantisi bilmem nesi çıktı. Şurada şey vardı, faturası.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, birazcık daha inceledik Samet'le. Samet'in dediği gibi en iyi sonucu alana kadar incelemelerimiz devam edecek. Ama gayet hafif kullanışlı olacağından da zaten eminim. Pillerini takıyor Samet. İlk denememiz ne zaman olur bilmiyorum.
Evet, açınca böyle bir ışığı yandı.
Bunun ama yandı gitti.
Bu da yandı gitti. Bu herhalde şey yapıyor şu an, eşleşme yapıyor. Yani dediğimiz gibi bunu biz testini yapacağız. Büyük ihtimal şu an bu eşleşme mi arıyor yoksa açık olduğunu mu belirtiyor bilmiyoruz. L E D'lerin durumunu. Hani bunu buradan bakarak biz çözeceğiz. Ben buradan baktım. Bunun sürekli mavi yanması demek eşleşmeleri tamam yapılmış anlamına geliyormuş. Şu anda mikrofonlar çalışıyor anlamına geliyormuş.
Hmm.
Yani bu sürekli mavi yanacakmış. Esila.
O zaman tamam.
Hı hı.
Bunlar da yanıp yanıp sönecek o zaman.
Evet, yanıp yanıp sönecek sanırım. Bir bakayım yine. Neyse, biz bunu arkadaşlar bakar çözeriz. Şimdi sizin e, videoyu boş vakit geçirmeyelim diye biz böyle bir kutu açılım videosu yaptık.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, bu kadar.
Sanırım bakmamız gereken birçok şey var ayarlamamız için. Artık biz videodan sonra deneme falan yaparız.
Deneriz.
Eşleştirmeye çalışır Samet. Ben çok anlamadığım için böyle bakarım.
Hı hı. Şeyi okursak nasıl yapacağımızı, kullanacağımızı çözeriz.
<laughs> Aynen.
Çünkü bunun dip ses e, şeyi varmış. Bu e, sound, çevre seslerini engelleme özelliği de varmış. Onu falan bir deneriz nasıl kullanılacağını. Hani belki ilk videoda e, aynen çözememiş oluruz ama yavaş yavaş hallederiz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Tam hepsini çözemeyiz ama İnşallah Samet'in dediği gibi olur. Benim de diyeceklerim bu kadar.
Benimkiler de bitti.
Bu haftanın da böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, bu haftanın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. O zaman Allah'a emanet olun.
Ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Hepinize izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar Samet'le TikTok'ta beş K'ya doğru yol aldık. O yüzden bizi oradan da takip edebilirsiniz.